Burası, geçmişin ayak izlerine bugün bile yakından şahitlik edebilmenin hala mümkün olduğu ender ve çok özel bir yer. Burası bir dünya markası. Side. Antalya'nın 75 kilometre doğusunda kuzeyden güneye uzanan bir yarımada üzerinde bulunan Side, Pamfilya olarak adlandırılan bölgenin en önemli liman kenti unvanını taşıyor. Kentin geçmiş tarihi tam olarak bilinmemekle birlikte M.Ö. 7. yüzyıla dayandığı düşünülüyor. Geçmişte Athena ve Apollon'a adanmış olan kent, Roma döneminde milattan sonra 2. ve 3. yüzyıllarda altın çağını yaşamış, zamanla eyaletin valisi ve çoğunlukla yüksek kademeli memurların oturduğu bir metropolise dönüşmüş. Bu tarihi kent geçmişteki son parlak devirlerini ise milattan sonra 5. ve 6. yüzyıllarda yaşamış. 7. yüzyılda Arap korsanların akınıyla kentin görkemli görünümü sarsılmaya başlamış ve 10. yüzyıla kadar bu akınlar sonucu yıkılıp yıkılarak harabe kent terk edilmiş. 1897 yılında Girit göçmenleri yerleşene kadar boş kalmış. Yaklaşık 250 yıl boyunca Osmanlı egemenliğinde bulunan Girit Adası'nda 19. yüzyılda yaşanan olaylar nedeniyle uzun yıllar bir arada yaşayan iki komşu topluluğun barışı bozulmuş, yaşanan baskı ve zulümlerin artması neticesinde Girit'teki Müslüman Türk nüfusunun Anadolu'ya göçü başlamış. Selimiye Köyü. 1895 yılında Girit'ten Antalya'ya yoğun bir göç dalgası gelmiş. Yaklaşık 2 yıl Antalya'da göçmen kamplarında kalan göçmenler 1897 yılında Antalya ile Manavgat arasında kurulan 2. Abdülhamit'in çocuklarının isimlerinin verildiği İhsaniye, Kadriye, Ahmediye, Mecidiye ve eski adıyla Selimiye olan Side köylerine yerleştirilmiş. Side Antik Kenti üzerinde kurulan Selimiye Köyü'nün geçmişi Girit Adası'ndan kaçan Türk göçmenler için Antalya'da kurulan 5 köyden biri. Başlangıçta 68 evin yer aldığı köyde yöredeki diğer köylere benzer olarak moloz taş, çamur harcı, ahşap ve kiremit yapı malzemeleri kullanılmış. Burada yaşayanlar coğrafi ve kültürel kökenli bir tanım olan Giritliler olarak adlandırılmış.
1980'li yılların başından itibaren kente turizmin gelişmeye başlamasıyla yörede sosyoekonomik değişim ve gelişimlerle birlikte Side köyünde turizm ve ticaret ön plana çıkmış, bir zamanlar küçük bir köy olan Side, dünyaca bilinen turistik Side kentine dönüşmüş. Side kenti üzerine kurulan Selimiye Köyü'nün planlama geçmişi 1897 yılına dayanır. Girit Adası'ndan kaçan Türk göçmenler için Antalya'da kurulan 5 köyden birisi olan Selimiye'nin 1969 yılında koruma amaçlı imar planı süreci dönemin Bayındırlık İskan Bakanlığı ile Turizm Tanıtma Bakanlığı'nın açmış olduğu Side Uluslararası Turizm Planlama Yarışması sonucu 179 proje içerisinden kazanan Side Sit Koruma Planlaması adı altında değerlendirilmiştir. Side Antik Kenti 1. Derece Arkeolojik Sit Alanını Koruma İmar Planı 1982 yılında Side'nin ilk planı olarak onaylanmıştır. Bir uzlaşma planı olan bu plan Türkiye'de de ilk örnektir. Plan, antik kalıntılarla tescilli sivil mimari örneklerin dışındaki tüm parsellerin ve merkez köyün tamamının kamulaştırılmasını öngörmektedir. Yaşayan halkın kamulaştırmaya karşı çıkması nedeniyle bu kamulaştırmalar planın revize edilmesi istenildiğinden iptal edilmiştir. Side Antik Kenti'nde kontrol edilmeyen yoğun kaçak yapılaşmayla baş edilemeyince o dönemki yerel yönetim ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Side Antik Kenti'nin ikinci kez Side Koruma Amaçlı Revize İmar Planı yapılmış 2584 sayılı kararıyla onaylanmıştır. Ancak o dönemde halkın kamulaştırma kararı korkusu, kamuyla halkın iletişim kopuklukları nedeniyle halk bu planı uygulamakta direnince birkaç parselin yapılaşmasından öteye gidememiş, alanda halk kaçak, kontrolsüz ve niteliksiz yapılaşma sürecine devam etmiştir. Yerel yönetim, Çekül, Antalya Mimarlar ve Şehir Plancıları Odası ve diğer sivil toplum kuruluşlarının Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkı ve desteğiyle Koruma Yüksek Kurulu'nun bu alana ilişkin Side Antik Kenti, kentsel ve 3. derece arkeolojik sit alanı kararı ile uyumlu olan 2013 yılında mevzuata uygun olarak 3. kez yeniden hazırlanan Side Antik Kenti Koruma Amaçlı Revizyon İmar Planı, Antalya Koruma Bölge Kurulu ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca onaylanarak yürürlüğe girmiştir. Koruma İmar Planı uygulama süreci. Onaylanan bu planın en önemli başarısı, tüm tarafların yerel yönetim önderliğinde Çekül, Antalya Mimarlar ve Şehir Plancıları Odası ve diğer sivil toplum kuruluşlarının, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ve en önemli paydaş olan burada yaşayan halkın desteğini alan Koruma İmar Planı'nın Manavgat Belediye'mizle birlikte hemen uygulamaya geçilmiş olmasıdır.
Side Antik Kenti, kentsel ve 3. derece arkeolojik sit alanında tüm parsellerin yoğun emsal kullanımlı kaçak yapılarla tamamen dolu olan bir alanda, imar barışı gibi Türkiye'de kaçak yapılaşmayı yasallaştıran bir süreçte belediyemizin kararlılığıyla vatandaşa rağmen değil, bölgede yaşayan mülk sahipleriyle fikir birliğine varılarak gerek vatandaşın kendisi gerekse belediye kanalıyla kaçak yapıların yıkılması sağlanmış ve koruma imar planıyla geri dönüşüm süreci başlamıştır. Belediyemizce çok yapı değil, kültürel dokuya uygun az ve nitelikli yapının bu alanı hem koruyacağı hem de kimlikli bir turizm yapılacağı anlatılarak yöre halkının koruma imar planı uygulama sürecine dahil edilmesi sağlanmıştır. Side Antik Kenti, kentsel ve 3. derece arkeolojik sit alanında en önemli paydaşlardan biri de Kazı Başkanlığı ve Side Müze Müdürlüğü olup alanın dönüşümüne yönelik olumlu raporlarıyla çalışmalara katkı sağlamışlardır. Ayrıca yıkılan kaçak yapıların parsellerinde finansmanın tamamı özel parsel sahibi tarafından sağlanmıştır. Koruma imar planı ile ilgili geri dönüşüm süreci. Antik kentin sadece üst toprak kotunda olan arkeolojik kalıntılarının değil, toprak altında kalan ve dönüşüm süreciyle ortaya çıkarılan yapısal kalıntılar, sütunlu cadde, pek çok anıtsal yapının kimliğinin ortaya çıkarılmasını sağlamış, bu kalıntıların konservasyon uzman raporları doğrultusunda sağlamlaştırılması ve onarımı yapılmış, bazen açık ama genellikle cam döşeme altında sergilenmesi yapılmıştır. Manavgat Belediyesi 2014 yılında koruma amaçlı revizyon imar planının onaylanmasından sonra planın hayata geçirilmesine yönelik tüm ilgili kurumlar, sivil toplum kuruluşları ve bölgede yaşayan halkın katılımının sağlanmasını çok önemsemiş, halka rağmen değil, halkın içinde olacağı, Türkiye'de belki ilk olan bir koruma süreci başlatılarak büyük özverili bir geri dönüşüm koruma çalışması başlatılmış, özel mülkiyetlerdeki dönüşümle birlikte kamusal alanlarda da önemli kentsel tasarım ve çevre düzenleme projeleri hazırlanmıştır. Birçok köyde okul yokken Selimiye Köyü'nde okul olduğu, Cumhuriyet'in ilanıyla bu okulun kapatıldığı, köydeki öğrencilerin Manavgat'taki ilkokula yürüyerek gidip gelmeye başladığı, köy meydanı başlığı altında Selimiye İlkokulu'nun yapıldığı bilinmektedir. Side Antik Kenti'nin koruma imar planı ile geri dönüşüm sürecini bütüncül bir planlama anlayışı ile ele alan Manavgat Belediye'miz, kamu ve belediye olarak da alana kentsel sit kimliği veren, Giritlilerin sosyal yaşam ve kültürünü yansıtan uygulamalar yapmak, kültürel mirasın yaşatılması bilinciyle hareket ederek çalışmalarını yürütmüştür.
Giritliler Okul Binası. Tarihten geleceğe bir anlatım aracı olarak düşünülmüş amaç doğrultusunda ilgili her türlü belge, eşya, kitap, görsel malzeme, ses ve görüntü kayıtlarını bünyesinde bulundurmak ve bu verilere dayalı geçici ve sürekli sergiler düzenlemek, interaktif bir ortam oluşturmak amacıyla Manavgat Belediyesi bünyesinde Giritliler Kültür Evi, Giritli Müzesi olarak yaşatılması hedeflenmiştir. Manavgat Belediyesi 1950'li yıllarda geleneksel yapım teknikleri ve yöresel malzemeler kullanılarak inşa edilen okul yapısını proje kapsamında ele almış ve bugün yoğun turizm fonksiyonuyla sıkışan yüksek rantın olduğu bir alanda kamu eliyle Girit yaşam kültürünü yansıtan ve bu kültürün gelecek kuşaklara taşınmasını sağlayan bir uygulama gerçekleştirmiştir. Giritli Kültür Evi, Giritli Müzesi uygulamasında kapalı ve açık mekanlarda sunulan oturma imkanlarıyla ziyaretçilerin geçmişle bugün arasında yaşam kültürlerini göstermek için bir köprü kurmasını sağlamış, Giritlilerin, Sideli halkın, yerli ve yabancı ziyaretçilerin hizmetine sunulmuştur. Giritli Kahvesi. Manavgat Belediyesi 3000 yıllık geçmişe sahip Side'nin tarihinde önemli bir yeri olan Giritlilerin anılarını yaşatmak ve kent kültürüne katkı sağlamak amacıyla hizmete açtığı Giritliler Evi, Side Kent Müzesi'nin ardından Giritli Kahvesi'nin yeniden eski yerinde köy meydanında yapılması planlanmıştır. Geçmişte küçük bir köyken günümüzde turizm merkezine dönüşmüş Side'de mülkiyeti Manavgat Belediyesi'nde bulunan alanda Side tarihinde önemli bir yere sahip olan, geçmişte Girit göçmenlerinin toplanarak çay kahve içip muhabbet ettikleri köy kahvesi geleneğinin yaşatılması bilinciyle bu sosyal içerikli mekanın yeniden yapılarak o dönemki fonksiyonunun hiçbir ticari beklenti olmadan yeniden canlandırılması, yerli Girit halkını eskiden olduğu gibi yine aynı alanda buluşturmayı hedeflemiştir. Yapının mimari şekillenmesinde ve yapımında geleneksel dokusunda var olan tescilli yapılar göz önüne alınarak benzer yapı malzemesi moloz taş, ahşap ve kiremit olarak tasarlanmış, 111 metrekarelik alanda kazı çalışmaları yapılmış, arkeolojik kazıda çıkan Side Deniz Surları'nın liman çevresindeki bölümüne ait olabileceği belirtilen antik döneme ait duvar kalıntıları korunarak sergilenmesi ve yapılacak Girit Kahvesi binasının taşıyıcı sistem kurgusu bu veriler üzerinden yapılarak kalıntılar taşıyıcı çelik konstrüksiyon artı temperli cam kullanılarak yapılan döşeme ile sergilenmesi sağlanmış. Giritliler Kahvesi'nde unutulan yaşam kültürü olan Giritli kurabiyesinin de sürekli yapılması ve dağıtılması sağlanmıştır.
Bölgenin kültürel değeri, yaşanan geri dönüşüm süreciyle kenti kimlikleştiren kaldırım ve meydanlarda düzenleme yapılmasına öncelik verilmesi gerektiği düşünülerek Manavgat Belediye'miz Antik Side Kentsel Tasarım Projesi ile Antik Kent'in cadde ve sokak ve meydanlarını düzenlemiş, iki etapta gerçekleştirdiği bu uygulamalar Tarihi Kentler Birliği ve Akdeniz Belediyeler Birliği'nden ödül almıştır. Ayrıca Yarımada'nın kentsel peyzaj düzenlemesi yapılarak tanımlı bir meydan bakı terasları ve dinlenme alanları oluşturularak açık hava etkinliklerinin ve rekreatif faaliyetlerinin gerçekleştirildiği oturma ve dinlenme alanlarıyla gölgelikler, park alanları yapılarak Manavgat Belediyesi'nin kamusal hizmetlerle Antik Side kentinin koruma amaçlı imar planı dönüşüm sürecine verdiği önemi göstermiş ve yapılan bu hizmetlerle koruma imar planının uygulanabilirliği artırılmıştır. Antalya ve Manavgat ilçe merkezinden kısmen kopuk olan yarımada şeklindeki Side Antik Kenti'nde yapılan ulaşım düzenlemesiyle antik kent araç trafiğinden arındırılmış, yine belediyemizin yapmış olduğu portikli yol düzenlemesiyle yayanın antik kente kolay ulaşılabilirliği sağlanmış, yaşlı ve engelliler için taşıma modeli oluşturulmuştur. Yapılan sosyal etkinlikler ve düzenlenen festivallerle Side Antik Kenti'nin sadece turizme hizmet eden bir alan değil, Antalya kentinin ve Manavgat ilçesinin günübirlik yaşam içerisinde kullanılan bir alan haline getirilmiştir. Turizm ve koruma, girift ilişkisinin içinde somut ve somut olmayan mirasın korunmasını tüm paydaşların ve halkın katılımını da sağlayarak gerçekleştirmiştir.